Tuhaf bir yöntem olacak ama e, bir e, okuma yaparaktan, seslendirerekten e, bir video yapayım. Ondan sonra e, şeyi çeviririm ben. E, bunu bir bunu WhatsApp'ta paylaştım. Açıl bakalım. Ben bir tavşan severim. Tavşanların şu özelliklerini de severim. Işığı, ışığı tuttuğunda donar kalırlar karanlıkta. Herbalife'da da bunu seviyorum. Pazarda, caddede, orada burada promosyon yaparken markamı, beni, bir dakika olmadı, ilanımı gören ve dona kalan tavşansılar da gayet sevimli oluyor diyorum. Tabirimi şey yaparsınız, eleştirirsiniz, yargılarsınız, parçalarsınız, gömersiniz beni, siz bilirsiniz. Ama bu bir vaka zaten. Bu tavırların bir antrenörü olmak da bana hoş ve anlamlı geliyor. Öyle ya, bu tavrı kullanmak anlamlı diye karar veren insanlara davranışını pekiştirmeye yardım etmek de anlamlı bir sosyal sorumluluk bence. Katılıyorsunuz değil mi? Evet. Ardından şöyle bir yöntem e, deneye, deneyeceğiz. Burada görüntüye geliverdik. Evet, şimdi bunu ekran görüntüsünü izlemektesiniz. Kayıt falan yapmıyorum. Zaten e, ekran görüntüsü üzerine kayıt yapılıyor. E, efendim, yani şöyle bir düşündüm, düşünüyorum. İnsanların hassasiyetleri, hassasiyetleri, hassasiyetleri. Buna hassasiyet göstermek, hassasiyet göstermek, hassasiyet göstermek. Düşünüyorum kara kara. Ee, yırtık adam dediğinde, peki insanlar yırtık olamazlarsa bu kadar hassasiyet üstüne hassasiyetlerle ne oluyorlar? Şöyle bir baktığında ya psikolojik bunalımdalar ya gidip bir, bir psikiyatristten ilaç alıyorlar, ediyorlar falan filan. Yani halimiz hazin durumda. Anlatabiliyor muyum? Hassasiyetlere hassasiyetle karşılık verecek olursan berbat bir insan. Mesela sen şu anda benden gıcık alıyor olabilirsin o yazdığım cümleler dolayısıyla. Berbat bir insan olmazsan abi gittiğin yer belli. Oralar belli. Zaten bir de şey var, bir vaka var. İşte uyuşturucuya saplanmış yığınlarca insan oluşmaya da başladı. Biraz ticaret serbestisi de oluşmaya başlayınca o tip şeylerin, o tip şeyler, o tip insanlarla caddede de karşılaşıyorum. Hayatlarını mahvetmiş insanlar, mahveden insanlar. Bir de yoksul insanların işte ee, durumlarını da görüyorum, görebiliyorum. Çöp karıştıran, eden falan filan, onlardan e, nemalanmaya çalışan yığınlarca insan. Abi nedir ya bu kadar hassasiyetlerin üzerinde durduğunda mesela yapacak bir şey yok ya. Beni berbat bir insan olarak değerlendirebilirsin. Ama yani şöyle şöyle bir düşünsene ya. Ticarethanede çalışıyor birileri, bey, bay ya da bayan olsun her neyse, bir işçi olarak, bir eleman olarak, bir tezgahtar olarak çalışıyor, tamam mı?
Bakıyorsun hareketler hep böyle sınırlı falan filan. Güler yüzlü davranması e, o ticarethane için faydalı olabilecekken veya işte cana yakın samimi davranması ve onu, onu bile beceremeyen yıllarca insanı istihdam etmek zorunda oluyor insanlar. E, ve ya tamam diyelim ki cana yakın falan filan ama sadece o işletme için, yani içinde o içinde olmayan bir durum. Yapaylığını hissedebiliyorsun, edebiliyorsun falan filan. Abi bu kadar daralmak ne, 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 neyimize ya? Mesela düşünsene <clears throat> sosyal medyaları kullanırken, iletişim araçlarını kullanırken de bir sürü e, kapatma, reddetme, bilmem ne yığınlarca düğmesi, bu tip düğmeler, düğmelere öncelikle e, büyük anlamda karar vermiş durumdayız. Ya arkadaş ben isterim ki telefonum zırt pırt çalsın ve dostlar arasınlar ya. <laughs> Abi bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Ben teşekkür ediyorum arayan insanlara. Yani e, hatta düşün, yatırım yapmıyorum. Yatırım araçlarından arayan insanlara dahi bunu yapıyorum ya. Nezaketle cevap veriyorum kardeşim. Yani insanlar çalışmak zorundalar ya. Ben o insanların neden beni aradın lan biçiminde böyle bir rahatlığım ya kimsede de olmalı, olmamalı zaten ya. Ya sen bir yerlere gidip girdiysen rahatlıkla para kazanıyorsan ediyorsan falan ama yani yok, hiçbir zaman böyle bir hakkın yok ya. İnsanlar ekmeğin peşinden koşacaklar. İnsanlar ekmeğin peşinden koşmak ve yırtık olmak zorundalar zaten. Aradıysa aradı kardeşim. Teşekkür ederim. Ama işini daha verimli yap. Ben ilgili değilim. Her zaman yaptığım şey bu ya. Neyse, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.